Hepinize selam lililerim, bugün YG, JYP ve SM şirketleri hakkında konuşacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. İlk önce SM şirketi hakkında konuşacağız. SM şirketi Türk almıyor zaten, alsa da ben başvurmayı tercih etmezdim çünkü SM şirketi idollerine çok kötü davranıyor ve her SM'ye girene bir şey oluyor. Şimdi YG'ye geçelim. YG Türk alıyor ama çok yetenekli olmalısınız. YG'de stajyerken çok çok yorulursunuz ama buna alılırsınız ve şirketlerin hepsine istekli görünmelisiniz. YG'ye vokalinizin, rapinizin güzel ise girebilirsiniz. YG'ye girmek için dansınızın çok iyi olması gerekiyor. Kısacası eğer YG'ye girmek istiyorsanız çok başarılı olmalısınız. Ve biz yabancı olduğumuz için bizim daha da başarılı olmamız gerekiyor. Şimdi benim en sevdiğim şirkete yani JYP'ye gelelim. JYP sanatçılarına çok değer veriyor, onların sağlığını önemsiyor ve Türkleri alıyor. JYP Entertainment yabancı Koreli ayrımı yapmıyor. Bu şirkette idol olacaksınız. İlk önce istekli olmalı ve görünmelisiniz, en önemlisi bu. JYP Entertainment her ay değerlendirmeler yapar. Bu değerlendirmelerde ne kadar geliştiğinizi ölçerler. Eğer gelişmediyseniz sizi birkaç ay daha izlerler fakat hala gelişmediyseniz sizi atarlar. Bu yüzden stajyerken çok çalışmanız gerekiyor, onlara çok istekli olduğunuzu, gerçekten idol olmak istediğinizi göstermeli ve çok çalışarak bu yarışta ben de varım diyerek yerimizi korumak çok çok önemli. JYP Entertainment seçmelerde de aynı şeye bakar, isteğinize, çabanıza. Eğer çok istekliysen ama yeteneğiniz o kadar yoksa bile seni alıyorlar ve eğitiyorlar. JYP'nin en ünlü şirketler arasında olmasına rağmen bunu yapması bizim açımızdan çok güzel bir avantaj, ayrıca JYP'yi daha özel kılıyor. Benim en sevdiğim şirket JYP çünkü idollerine çok iyi davranıyor, onların sağlığını önemsiyor. JYP'ye başvurmak için dansınız güzel olmalı ama en önemlisi istekli olmalısınız. Ben JYP'ye başvurmayı düşünüyorum. Yorumlarda merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Siz hangi şirkete başvurmayı istiyorsunuz, yorumlarda belirtmeyi unutmayın.